Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu basınç olacak. Konu anlatımlı çözeceğimiz testimiz ise 9. sınıf fizik ders kitabımızın sevgili arkadaşlar 141. sayfasında yer alan 3. alıştırma testi olacak. Daha öncekileri de çözdüm biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaba ait tüm testleri sırasıyla sayfa sayfa konu anlatımını bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda konu anlatım videoları, sınıf çalışma etkinlikleri, MEB örnek yazı sorularının hem matematik hem fizik arkadaşlar oynatma listelerini bırakacağım. İşinize yarayacaktır. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Diyor ki arkadaşlar, Bismillah okuyarak başlayalım. Günlük hayatta basıncın etkisini gözlemlediğiniz 3 örnek yazınız. Yazdığınız bu örneklerde basıncın etkisi arttırılırsa veya azaltılırsa günlük hayatta ne gibi kolaylıklar sağlanmış olur? Tabii bunlara arkadaşlar çok sayıda örnek vermek mümkün. Benim ilk aklıma gelen bıçak geldi mesela. Hemen herkesin gördüğü, bildiği bıçak. Bıçaklarla ne yapıyoruz arkadaşlar? Nesneleri kesiyoruz. Keserken de ne işe yarıyor arkadaşlar? Basıncı arttırıyoruz. Nasıl arttırıyoruz? Ben buradan buna bir kuvvet uyguladığımda arkadaşlar yüzeye temas eden şu cisme temas eden yüzeyi ne kadar ince yaparsam arkadaşlar, ince, sivri, alanı küçük yani. Alanı küçük yaparsam basıncı o kadar arttırmış olurum. Çünkü neden de arkadaşlar P eşittir F bölü A. Yani kuvvet, uyguladığımız kuvvet sabit. Alanı ne kadar küçültürsem, bak bu nicelik sayı bölü sayı değil mi? Bu arkadaş küçüldükçe P değeri artacaktır arkadaşlar. P de artar. Artmasını istiyorum. Zira arkadaşlar işimizi kolaylaştırıyor. Kesmek istediğimiz cisimleri daha kolay kesiyoruz. Peyniri, gerçi peyniri her türlü kesersin. Çatalla bile kesebiliyorsun ama ekmek kesebilirsin. Mesela ekmeği çatalla kesemezsin değil mi? Bıçakla, daha keskin uçlarla arkadaşlar daha rahat keseriz. Şimdi biz burada basıncı arttırdık. Böyle bir günlük hayatta yardım oldu. Burada da arkadaşlar gördüğünüz üzere mükemmel bir çizim yaptım size. Ama daha mükemmeli var. Hop, buyur mesela kitabımızdaki sayfada. Arkadaşlar bunu özellikle şunun için çizdim. Şimdi trenlerin zaten vagonları demir. Çok büyük kuvvet değil mi arkadaşlar? Çok büyük kuvvetle yere basıyor. Şimdi öncelikle tekerlek sayısını çok tutuyoruz. Tekerlek sayısını çok tutarak yükü dağıttık. En azından 3'e böldük değil mi? Güzel. Daha sonra arkadaşlar bunlar raylara aktarıldı. Rayları döşedik. Ama raylara aktarmak yeterli değil arkadaşlar. Travers dediğimiz şeylerin üzerine, şimdi yakından çiziyorum. Traverslere rayları koyuyoruz arkadaşlar. Tren rayları, bak şu rayları çiziyorum şu an. Tren rayı.
Diğer rayımızı da çizelim. Arkadaşlar ne oldu? Bak bütün yükü bu raylar aldı. Rayları aldı. Bak yüzeyi genişlettim. Toprağa değecek kısmı. Yüzeyi genişlettim. Ne yaptım? Kuvveti yaydım arkadaşlar. Daha geniş yüzeye yaydım. Hatta bu traverslerin bile altında arkadaşlar küçük çakıl taşları olur. Yani rastgele toprağa da yayılmaz bunlar arkadaşlar. Beton da olmaz. Çakıl olur. Bunun sebebi de arkadaşlar yine yükü mümkün olduğunca yaymak. Bu çakıl taşları, çok kuvvetli çakıl taşları sayesinde kuvvet basıncı arkadaşlar yanlara dağılır. Yine ne yapmış olduk arkadaşlar? Kuvvet bölü alan yaptık. Kuvvetimiz aynı. Kuvvetimiz ne? Trenin ağırlığı. Bu sefer alanı büyüttük. Mümkün olduğunca büyüttük. Yüzeye, yeryüzüne temas eden ve dolayısıyla arkadaşlar bu nicelik yani P değeri azaldı. Günlük hayatta çok da işimize yaradı. Mesela örnek kürek dedim arkadaşlar, buna bel de diyebiliriz. Şöyle ki toprak kazmak için kullanırız. Bak dikkat edersen sevgili arkadaşım, sapından biz bunu buradan tutarız, yere saplarız. Hatta ayağımızla da şuradan basarız. Ayakla basılır, yere doğru göçmesi istenir. Ne yaparız? Toprağı kazmaya çalışıyoruz. Ya da verimli toprağı mesela fidan dikeceğiz. Çukur açmamız lazım değil mi? Çukur açmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Ucunu sivri yapıyoruz. Ucu sivri, keskin oluyor. Alanı küçük oluyor. Ne kadar küçük olursa yine bıçakta olduğu gibi arkadaşlar yere saplanması dolayısıyla daha çok toprak kütlesini kaldırmamız mümkün oluyor. Böylelikle de günlük hayatta işimizi kolaylaştırıyor. Ben bunları söyledim ama kitabımızda mesela bakın raptiyeler var arkadaşlar. Günlük hayatımızda hepimiz çok çok kullanıyoruz. Ucu sivri ki basıncı arttırıyoruz kolay saplansın diye. Trenleri konuştuk. Kamyonlarda arkadaşlar yük, özellikle tır dediğimiz uzun geniş araçlarda arkadaşlar lastik sayılarını mümkün olduğunca çok tutuyoruz. Böylelikle yukarıdan gelen kuvveti yayıyoruz. Yaydığımızda arkadaşlar mesela tek tekerlek kullansak patlayacak gidecek değil mi? Mesela balta, bak baltayı bir sapladık arkadaşlar. Ucu ne kadar ince olursa keseceğimiz yüzeylerde de etkisi daha fazla artar. Mesela paletli bu kara aracı olmuş, tanklar olabilir askeri değil mi arkadaşlar? Çok yüzeyde ne kadar geniş paletler kullanılmış bak. Yere değdiği yüzey arttı. Mesela yumuşak zeminlerde çalışıyor zaten bu tür aletler arkadaşlar. Yumuşak zeminlerde batmamayı sağlıyor. Kamyonlar yine aynı şekilde arkadaşlar ağır işlerde kullanılan kamyonların tekerlekleri hem kocaman hem de çok geniş olur arkadaşlar. Burada karda tırmanmaya çalışan arkadaşımızın mesela arkadaşlar Çivili ayakkabılar vardır. Kara buzlu zeminlerde arkadaşlar buza saplanır, kaymayı engeller. Burada mesela leken türü bir şey görmüyoruz da buzlu şeylerde. Örneğin yine dağcı arkadaşımızın elinde bir alet var arkadaşlar. Kazma diyoruz buna da. Kazmanın da ucu çok sivri olur arkadaşlar. Neden? Sapladığında buza saplansın ve kendisini yukarıya çekebilsin diye. Bu örnekleri dediğimiz gibi arkadaşlar çoğaltmak mümkündür. Karlı zeminlerde kar araçlarının lastiklerinin geniş tutulması gibi. Sevgili arkadaşlar, testi tamamlayacağım. Dediğim gibi buradakilerin hepsini buraya koydum, oynatma listelerini. Mesela yine bu oynatma listesinin altındaysam bir sonrakine tıkladığında çalışma yaprağının sorularını çözüyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.